Bir zamanlar bir kralın iki kızı varmış. Kızlardan birinin adı Siyah, ötekinin adı Beyazmış. Siyah güzel ama kibirli, Beyaz ise uysal, sessiz ve çok sevecenmiş. Beyazın annesi o doğarken ölmüş. Bir süre sonra kral şimdiki kraliçeyle, yani Siyah'ın annesiyle evlenmiş. Üvey anne Beyaz'ı hiç sevmez, onun kendi kızının mutluluğunu engellediğini düşünürmüş. Prensesler büyüyüp evlenme çağları yaklaştıkça sarayda eğlenceler, balolar, danslar düzenlenmeye başlanmış. Genç kızlar, delikanlılar sabahlara kadar eğlenirlermiş. Kralın kızlarını tanımak ve onlarla evlenmek isteyen delikanlılar doldururmuş sarayı. Saraydaki bu eğlencelerde danslar, delikanlıların en güzel kız olan Siyah'la dans etmek için sıraya girmesiyle başlarmış. Ama Siyah o kadar aksi, o kadar kibirliymiş ki onunla bir kez dans eden bir daha asla yanına yaklaşmaz, değil dans etmek, onunla konuşmak bile istemezmiş. Bu nedenle de bu tür gecelerin hepsinde gençler Beyaz'ı daha çok sevmeye başlarmış. Dansın sonuna doğru herkes Beyaz'ın çevresinde toplanır, onunla güler, eğlenir, sohbet edermiş. Bu durum güzel Siyah'ın bir an önce evlenmesini isteyen kralla kraliçeyi çok rahatsız edermiş. Onlar güzel kızlarının evlenmesine Beyaz'ın, yani öteki kızlarının engel olduğunu düşünüyorlarmış. Yine bütün davetlilerin Beyaz'ın çevresinde toplandığı bir eğlencenin son saatlerinde kral artık çok sinirlenmiş ve kızını yanına çağırmış. "Hemen hazırlan, büyük annene gideceksin," demiş. "Şimdi bu saatte mi babacığım? Sabah gitsem olmaz mı?" diye sormuş Beyaz. Çünkü o sırada gecenin çok geç bir vaktiymiş. "Olmaz," demiş kral. "Hemen gideceksin." Ve avcılarından birini kızını büyük annesine götürmek üzere görevlendirmiş. Zavallı kız gece yarısı yanında hiç tanımadığı bir avcıyla birlikte yola koyulmuş. Soğuk ormanda at sırtında ilerliyorlarmış. Bütün gece süren eğlencede yorulan bitkin Beyaz bu yolculuğa zar zor dayanıyormuş ve sonunda şöyle demiş: "Ben artık gidemeyeceğim sevgili avcı. Biraz dinlenmem gerek. Yoksa atın sırtından düşeceğim."
Avcı biraz dinlenmeye razı olmuş. Beyaz yerde yosunlardan kendine bir yastık yapmış. Paltosunu altına sermiş ve derin bir uykuya dalmış. Avcı da aslında tam olarak bu anı bekliyormuş. Çünkü kral avcıya Beyaz'ı büyük annesine götürmesi için değil, ormanda bırakması için teslim etmiş. Beyaz uyuyunca genç kızın atını da alan avcı oradan sessizce ayrılmış. İzlerini silerek saraya geri dönmüş. Aslında izleri silmesine hiç de gerek yokmuş. Çünkü bu insan eli değmemiş orman o kadar uçsuz bucaksız, o kadar karanlıkmış ki genç kızın oradan bir çıkış yolu bulabilmesi zaten olanaksızmış. Bir süre sonra Beyaz uyanmış. Ama keşke uyanmasaymış. Çünkü o ıssız ve karanlık ormanda tek başına olduğunu görünce yüreğine büyük bir korku düşmüş. Hemen kalkıp karanlıkta kendine bir yol bulmaya çalışmış. Ama ağaçlar o kadar sık, karanlık o kadar koyuymuş ki hiçbir yana ilerleyememiş. Dalların rüzgarda çıkardığı hışırtılardan da korktuğundan çareyi bir ağaca tırmanmakta bulmuş. Sabaha kadar orada beklemiş. Sabah olup da ortalık aydınlandığında korkuları hafiflemiş. Ama bu ormandan nasıl kurtulacağını bilemiyormuş. Bütün gün ağaçların arasında bir patika arayarak dolaşmış. Kalan yemeğini de yiyip bitirmiş ve karanlık çökünce yine bir ağacın tepesine tırmanmış. Üçüncü gününü yine ormandan kurtulmasını sağlayacak bir yol aramakla geçirmiş. Gece olunca yine bir ağaca tırmanmış. Artık uykusuzluktan ve açlıktan gözleri kararıyor, başı dönüyormuş. İşte bu sırada ileride ufacık bir ışık görmüş. Önce hayal gördüğünü sanmış ama gördüğü hayal değilmiş. Gerçekten de küçük bir ışık sanki kendisine göz kırpıyormuş. Beyaz ışığa rağmen ağaçtan inip gecenin karanlığında oraya doğru yürümeye cesaret edememiş. Sabahı iple çekmiş ve hava aydınlanmaya başlar başlamaz hızla ağaçtan inip gece gördüğü ışığa doğru yürümüş. Ağaçların arasında ilerledikçe akşam ışığın geldiği yönde bir saray olduğunu fark etmeye başlamış. Güneşte pırıl pırıl ışıldayan, duvarları kristallerden, camları elmastan olağanüstü bir saraymış bu. Beyaz heyecanla sarayın kapısını çalmış. Bir daha, arkasından bir daha çalmış. Ama içeriden kimse cevap vermiyormuş. Sonunda kapıya bir kez daha sert biçimde vurmuş. İçeriden kedi miyavlaması gibi incecik bir ses gelmiş. Miau! Kim rahatsız ediyor bizi? Kim var orada?
Bu sesin ardından kapı açılmış ve saraydan birer karış boyunda 12 cücecik çıkmış. 12'si birden uğraşarak ancak açabiliyorlarmış kapıyı. Altısı kapının kolunu bastırıyor, öteki altısı da bu sırada kapıyı itiyormuş. Kapıda duran genç kızı görünce çok şaşırmışlar. Hep bir ağızdan sormuşlar. "Sen kimsin güzel kız? Buraya nasıl geldin?" "Ben bir prensesim," demiş Beyaz. "Ormanda yolumu kaybettim ve sizin sarayınızı da rastlantıyla buldum. Karnım çok aç, çok yorgunum. Lütfen bana yardım edin." "Gel gel, korkma," demiş bir karış boyundaki insanlardan biri. "Gel, seni efendimizin yanına götürelim." Dehliz gibi odalardan, koridorlardan, salonlardan geçmişler. Her odada bir şeyler yapan minik insancıklar varmış. Bunlar prensesi şaşkınlıkla izlemişler. Ona dokunmak için yaklaşıp gülümsemişler. Bu uzun boylu güzel kıza hayranlıkla bakıyorlarmış. Sonunda minik insancıkların efendilerinin odasına ulaşmışlar. Cücelerin efendisi güzel ve beyaz bir kediymiş. "Miau!" diye memnuniyetle mırıldanmış beyaz kedi. "Ben buranın efendisiyim. Bu sarayda sana da bir oda verebiliriz. Sarayda gördüğün her şeyden yararlanabilirsin. Ama senden tek bir şey isteyeceğim. Sarayın bahçesinde gördüğün şu göle asla yaklaşmayacaksın. Tamam mı?" "Tamam," demiş beyaz. "Asla ve asla o göle yaklaşmayacağım. Gölün sularına bakmayacağım. Sen ne dersen o olacak." "Aferin güzel kız," demiş beyaz kedi ve ardından kıza dairesini göstermeleri için minik kızları çağırmış. Akşama kocaman bir ziyafet sofrası hazırlanmış. Her şey pek güzel, yemekler nefis, ortam harikaymış. Minik insancıklar efendilerine ve onun güzel misafirine hizmet edebilmek için birbirleriyle yarışıyorlarmış. "Nasıl? Bir şeye ihtiyacın var mı?" diye sormuş beyaz kedi. "Her şey olağanüstü güzel. Hepinize teşekkür ederim," demiş prenses. "Eğer sizi bulamasaydım bu gece ormanda herhalde kurda kuşa yem olurdum. Tekrar teşekkürler." O günden sonra Beyaz için bir düş gibi geçen güzel günler başlamış. Bütün gün sarayda eğleniyor, yemekler yiyor, öğleden sonraları bahçede dolaşıyor, akşamları da balo ve ziyafetlere katılıyormuş. Bir süre sonra artık alıştığı bu rahat hayat sıkıcı gelmeye başlamış. Giderek daha çok merak ettiği, aklından bir türlü çıkaramadığı bir konu varmış.
Acaba yaklaşmamın yasaklandığı o gölde ne var? Bu soru gündüz düşüncelerinde, gece rüyalarında geri geliyor, genç kıza rahat vermiyormuş. Sonunda bir gün prenses dayanamamış ve göle yaklaşmaya, gölün karanlık sularına bir göz atmaya karar vermiş. Beyaz kedinin saray dışında olduğu bir günü kollayıp koşarak göl kıyısına gitmiş. Gölün sularında kocaman nilüferler yüzüyormuş. Birden bu renk renk nilüferlerin arasından kocaman yeşil bir yılanın kıvrıla kıvrıla kendisine doğru geldiğini fark etmiş. Yılan çok korkunçmuş ama hareketleri o kadar kıvrak ve suda ilerlemesi o kadar zarifmiş ki korkmasına rağmen gözlerini yılandan ayıramamış. Kaçamamış. Yılanın suyun kıyısına gelmesini beklemiş. "Korkma benden güzel kız," demiş yılan. "Ben sana asla zarar vermem. Bu gölde yüzyıllardan beri insan sesi duymadan yaşıyorum. Senden tek isteğim benimle biraz konuşman. Bunu yapar mısın?" Yılanın ürkütücü görüntüsüne rağmen sesi o kadar rahatlatıcıymış ki genç kız bu yalvaran sese hayır diyememiş ve onunla konuşmaya başlamış. Bütün günü göl kıyısında yılanla konuşarak geçirmiş. Akşam saraya döndüğünde beyaz kediyi asık bir suratla salonda beklerken görmüş. Kedi çok kızgınmış. "Sözünü tutmadın, bana karşı geldin. Bunun bir cezası var ve sen o cezayı çekeceksin," demiş kedi. Kedi daha sözlerini bitirmeden kızı çevreleyen cüceler ormandan topladıkları dikenleri kıza fırlatmaya başlamışlar. Beyazın yüzü, elleri dikenler içinde kalmış. Dikenler saçlarına yapışıyormuş. Kızcağız odasına kaçmış. Bütün geceyi saçlarından dikenleri çıkarmaya çalışarak geçirmiş. Elleri, parmakları kanamış. Bir daha asla oraya gitmeyeceğim diye düşünmüş genç kız. Birkaç gün gerçekten de gitmemiş. Ama gün geçtikçe tatlı sözlü yılanını görmek için giderek büyüyen bir özlem duymaya başlamış. Sonunda dayanamamış ve bir sabah gizlice yeşil yılanı tekrar görmeye gitmiş. "Beni görmeye bir daha gelmeyeceğini sandım güzel prensesim," demiş yılan. "Bu acıya nasıl dayandım bilemiyorum." Aslında Beyaz'ın niyeti onu görüp kimseye duyurmadan hemen saraya geri dönmekmiş. Ama tahmin edebileceğiniz gibi bunu yapamamış. Yılanı görünce geri dönme niyetini unutmuş. Yine hava kararıncaya kadar onunla sohbet etmiş. Zamanın çok geç olduğunu fark ettiklerinde artık iş işten geçmiş. Beyaz kedi salonda beyazı görür görmez öfkeyle bağırmaya başlamış. "Yine sözünü tutmadın, yine emirlerime karşı geldin ve yine cezanı çekeceksin."
Kedi daha sözlerini bitirmeden bir karış boyundaki insancıklar kıza doğru koşmuşlar. Yüzlercesi kızı tutup sürükleyerek bir direğe bağlamış ve ardından yine yüzlerce minik adam ellerindeki minik kırbaçlarla kıza vurmaya başlamışlar. Kırbaçlar küçükmüş ama yine de çok acı veriyormuş. Yüzlerce kırbaçtan inen darbeler Beyaz'ın bir daha asla oraya gitmeyeceğim diye yeminler etmesiyle sona ermiş. Bu kez gerçekten de genç kız sözünü uzun bir süre tutmuş. Haftalar boyunca değil yılanı görmek, gölün olduğu bahçeye bile yaklaşmamış. Ama sonunda yine özlemine yenilmiş ve gölün kıyısına inmiş. Bir süre sonra da gölün derinliklerinden yeşil yılan çıkmış. Ama artık kıvrılarak ilerlemesinden eser yokmuş. Düzgün hareket edemiyor, zayıflayan, incecik kalan gövdesini suyun yüzeyinde zar zor tutabiliyormuş. "Bir daha gelmeyeceksin sandım prensesim," demiş yılan. "Çok hastayım, ölmek üzereyim. Beni ancak sen kurtarabilirsin. Ama ben bunu senden isteyemem." "Ne olur ölme," demiş genç kız. "Ölmemen için ne gerekirse yaparım." "Böyle söyleme," demiş yılan. "Sonradan böyle bir söz verdiğin için üzülebilirsin." "Hayır hayır, yeter ki sen ölme. Bunun için ne gerekirse gözüm kapalı yaparım." "Peki o zaman söylüyorum. Benimle evlenmen gerek," demiş yeşil yılan. "Beni eşin olarak kabul etmen gerek. Ben bunu senin gibi güzel bir kızdan nasıl isteyebilirim ki?" Kız bu sözleri duyunca irkilmiş. Koşarak saraya geri kaçmış. Neyse ki kimse görmemiş göle gittiğini de bu sayede cezadan kurtulmuş. Prenses yine haftalarca göle gitmemiş. Bu süreyi yeşil yılanı gerçekten sevip sevmediğini düşünerek geçirmiş. Sonunda yine göl kıyısına gittiğinde yeşil yılanı kıyıda ölmek üzereyken bulmuş. "Seninle evlenmeyi kabul ediyorum," demiş yılana. Yılan bu sözler üzerine bir an içinde eski gücüne kavuşmuş. Kıvrak hareketlerle uzaklaşmış oradan. Genç kız yine kedinin hışmına uğrayacağını bildiğinden korku içinde saraya dönmüş. Ama tam tersine sarayda herkes kendisine sevgi gösteriyor, övgü dolu sözler söylüyormuş. Herkes telaşla koşturuyor, sarayın içinde şölen hazırlıkları yapılıyormuş. "Burada ne oluyor?" diye sormuş genç kız. "Düğün hazırlıkları var prenses," demiş minik insanlar. "Kimin düğünü olacak? Efendimiz mi evleniyor yoksa?" "Hayır, sen evleniyorsun Beyaz," demiş minik cüceler sevinçle. "Senin düğününe hazırlanıyoruz." Gerçekten de bir grup cüce kız genç prensese beyaz ipekten bir gelinlik giydirmişler. Bir başka kız grubu da yıldızlardan oluşan ve zorla taşıyabildikleri bir tacı prensesin başına yerleştirmişler.
Sonunda her şey hazır olmuş. Prensesle yerde süzülerek ilerleyen yeşil yılan evlenip birbirlerine yaşam boyu bağlılık sözü verecekleri yere doğru ilerlemeye başlamışlar. Bu garip çiftin iki yanında sıralanan konuklar genç kıza acıyor, bu kadar güzel bir kızın böylesine iğrenç ve çirkin bir yaratıkla nasıl birlikte yaşayabileceğini düşünüyorlarmış. Nikahı efendi kedi kıyacakmış. Bu yılanla evlenmek, onun karısı olmak, zor gününde, dar gününde onun dayanağı olmak istiyor musun? Diye sormuş kedi. Evet, istiyorum. Kime ne onun yılanlığından? Ben onu sevdim ve onunla yaşayacak olan da benim. Evet, onun eşi olmak istiyorum, demiş genç kız. Prenses bu sözleri söyler söylemez birden her şey değişivermiş. Yeşil yılan yakışıklı bir prens, beyaz kedi de güzel bir kadın oluvermiş. Minik cücelerse normal insanlar haline gelmişler. Sen kara büyüyü bozdun, demiş prens. Ben bu sarayın prensiyim. Bu kadın da annem. Bizi bir büyücü lanetledi. Tekrar eski halimize gelmemiz ise benim yılan olduğuma aldırmadan benimle evlenmeyi kabul eden bir kızın ortaya çıkmasına bağlıydı. İşte bu kız sensin. Bu kararınla bizim kaderimizi değiştirdin. Ama inan ki senin de kaderin değişecek. Sana söz veriyorum, dünyanın en mutlu kadını, en mutlu kraliçesi olacaksın. Gerçekten de prens sözünü tutmuş. Prensle genç eşi dünyanın en mutlu çifti olarak yaşamışlar. Ülkede de yüzlerce yıl boyunca bir zamanlar bir yılana aşık olan prensesin mutluluğu konuşulmuş.